Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Bergüzar Korel üçüncü kez anne olmaya hazırlanıyor. Üçüncü çocuğuna hamile olan Bergüzar Korel aylar sonra ortaya çıktı. Beyza Şekerci ve bir grup arkadaşıyla bir araya gelen Bergüzar Korel'in karnının iyice belirginleştiği görüldü. Ben de bu görüntüleri hayranları için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.